Ee, ve şimdi de yaşayan en kıymetli bestekarlardan biri.
Ve İsmet Nedim'le de hukuku çok iyi olan değerli bir büyüğümüz. Hatıraları çok fazla. Sanki özellikle anlaşmış gibi olmuş aslında şarkıları arka arkaya sıralamak. Sevgili Turhan Taşan abimizin güzel bir şarkısı. İlk defa ben okuyacağım zannediyorum radyoda.
Öyle mi?
Evet, öyle olacak.
İlk defa okunacak.
İlk defa. E, söz yazarımız, sen söyle.
Sözleri de tanıdık. Sözleri de bizim e, T R T İstanbul Radyosu'ndan mesai arkadaşımız.
Arkadan bakıyor bize <laughs> Cengiz Han.
Sevgili e, Nihat Tuna'nın e, sözleri. Nihat bizim e, T R T İstanbul Radyosu'nda e, birlikte çalıştığımız bir arkadaşımız. Ama içinden bir şair çıktı Nihat'ın son yıllarda ve e, çokça şarkıya söz yazmış oldu bu vesileyle.
Çok güzel şiir yazıyor. Ben çok beğeniyorum.
Bu da onlardan biri. E, iki bin yirmi üçte Kurtköy'de bestelemiş Turhan Taşan bu şarkıyı ve ilk defa T R T Name'den, Akustik Name'den Nazire Savran'ın yorumuyla dinleyeceğiz.
Evet. Evet. Sevgilerimizi gönderelim.
Sen yalancı, ben körmüşüm.
Suç bendeymiş nasıl desem, dikenleri gül görmüşüm, faydası yok ne söylesem. Sen yalancı ben körmüşüm, suç bendeymiş nasıl desem, dikenleri gül görmüşüm, faydası yok ne söylesem. Sen yalancı ben körmüşüm, hala senin derdindeyim, en dipteyim, derindeyim. Allah Tan bul ne diyeyim, sen yalancı ben körmüşüm. Hala senin derdindeyim, en dipteyim, derindeyim. Allah'tan bul ne diyeyim, sen yalancı ben körmüşüm. Bunca yıldır kandığım şey, yanılıp aşk sandığım şey, asıl benim yandığım şey. Sen yalancı ben körmüşüm. Bunca yıldır kandığım şey, yanılıp aşk sandığım şey, asıl benim yandığım şey. Sen yalancı ben körmüşüm. Hala senin derdindeyim, en dipteyim, derindeyim. Allah'tan bul ne diyeyim, sen yalancı ben körmüşüm. Hala senin derdindeyim, en dipteyim, derindeyim. Allah'tan bul ne diyeyim, sen yalancı ben körmüşüm.
Ne gecem ne sabahım var, her sözümde bin ahım var. Günde bin kez eyvahım var. Sen yalancı ben körmüşüm. Ne gecem ne sabahım var, her sözümde bin ahım var. Günde bin kez eyvahım var. Sen yalancı ben körmüşüm. Hala senin derdindeyim, en dipteyim, derindeyim. Allah'tan bul ne diyeyim, sen yalancı ben körmüşüm. Hala senin derdindeyim, en dipteyim, derindeyim. Allah'tan bul ne diyeyim, sen yalancı ben körmüşüm. Sen yalancı ben körmüşüm. Sen yalancı ben körmüşüm.
Ağzınıza sağlık.